Birçok aday sınavda cümleleri Türkçe'ye çevirerek cevaplamaya çalışırken ya da cevaplayamazken, üstelik zaman kaybı yaşarken sınav paketimizden yararlanan siz İngilizce zengini aile üyelerimiz bu tarz sorunları yaşamaktan uzakta hangi soruyu nasıl çözmenin bilincinin vermiş olduğu rahatlıkla zaman kaybı da yaşamadan doğru cevaba kolayca erişebilirsiniz. İsterseniz 2010 yılı ÜDS Mart dönemi Fen Bilimleri grubuna çıkmış bir soru üzerinde bir İngilizce zengini kullanıcısının bu soruyu çözerken izleyeceği stratejiyi örneklendirelim. Soru şu şekildedir. The remarkable feature of gases is blah blah they appear to have no structure at all. Boşluğa getirilebilecek seçenekler olarak A seçeneğinde if, B seçeneğinde that, C seçeneğinde when, D seçeneğinde why, E seçeneğinde ise whether verilmiştir. Siz değerli kullanıcılarımızın paketimizdeki ipuçları ve çözüm tekniklerinden de hatırlayacağınız gibi bağlaç ve cümle geçişlerinin sorgulandığı boşluk doldurma sorularında izlenecek yol şöyledir. İlk olarak seçeneklerin türü belirlenmelidir. Daha sonra boşluktan önceki yapının ne içerdiğine dikkat edilmeli, ne tür kelime kullanılmış, noktalama var mı gibi sorulara cevap aranmalıdır. Boşluktan sonra kullanılan yapının cümle ya da tamamlama veya fiil isim kullanımı açısından biçiminin ne olduğuna bakılmalıdır. Bu bilgiler ışığında ilerlersek sorumuz cümlecik sorusudur. Boşluktan önce kesin yargı bildiren bir fiili ve boşluktan sonra da cümle kullanılmıştır. A, D ve E seçenekleri tereddüt içeren fiillerin ardına kullanılır. Örneğin isim cümleciklerinde kullanılan wonder fiili gibi. C seçeneği ise ya sıfat cümleciklerinde tarih nitelerken ya da zarf cümleciklerinde eylemin meydana gelme aralığını bildirirken kullanılır. Doğru cevabımız olan that kavramı ise isim cümleciklerinde kesin yargı bildiren fiillerin ardına kullanılabilmektedir. Bu nedenle de cevabımız that olan B seçeneğidir. Dolayısıyla tamamlanmış haliyle cümle şu şekildedir. The remarkable feature of gases is that they appear to have no structure at all.